Bakara suresinin 197. ayeti, oradaki bir cümle, önce yol azığını hazırlayın ama unutmayın azıkların en hayırlısı takvadır ayetinin sebebi nüzulü olarak şöyle bir olay anlatıyor. Yemen'den bir miktar hacı hac yapmak için Mekke'ye geliyorlar. Diyorlar ki azıkların en hayırlısı takvadır. Yanlarına hiçbir şey almıyorlar. Allah ne de olsa bizi rızıklandıracak. Yarı yola geliyorlar, aç susuz kalıyorlar. Yanlarında bir şey yok. Ya Allah gökten de yağdırmıyor. Bu sefer başlıyorlar dilenmeye. Dilene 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 Mekke'ye geliyorlar. Bu hal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme intikal edince aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu halden dolayı çok üzülüyor ve bu ayet bunun üzerine iniyor. Sen yola çıkıyorsun ya, niye hazırlığını yapmıyorsun? Allah gönderecek, tabii ki gönderecek ama o göndermesinin sebepler dairesinde bir yeri var. Sen bunu yerine getir, ondan sonra tevekkül et. Kendini, elini kolunu sallayarak gidiyorsun, ne de olsa Allah gönderir bize diyorsun ama bu manada göndermeyince de el açıp insanlardan bir şeyler istiyorsun, dileniyorsun. En sıkıntılı olan bir şeydir başkasına el açmak. İşte bu hale varmama adına Bakara suresinin 197. ayeti, yol hazırlığı hazırlayın ama unutmayın o azıkların en hayırlısı takvadır diyerek işin sünnetini ortaya koyuyor.